Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Sniper'ın bir değişeni oynayacağız. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım. O yüzden level üçe kadar geldim sizler için. Level üçü beraber oynayacağız. Yani arkadaşlar uzun zamandır iki aydır video çekemediğim için çok üzgünüm. İşlerim vardı. O yüzden çekemedim.
I was made for this.
Yani oyunu indirmenizi yani isterim. Çünkü çok güzel bir oyun. Oyunda yani bayağı bir leveller var. Oyunda kaç level varmış? otuz level var. Yani bugün o otuz leveli geçemeyiz ama bugün sizlere yedinci, sekizinci levellere kadar ulaşmaya çalışacağım. Bu sefer fazlaymış. Ya oyun güzel ama oyunda nişan almak birazcık zor. Bir de üstelik adamlar hareket halindeyken alamıyorsun bile nişanla. Gebermiyorlar ya. Şu son saniyeler içinde bir tane bile geberemedim. Abi ölmüyorlar. Ne diyebilirim ki? Son iki tane kaldı. Onları da öldürmeye çalışacağım. Bir tane. Adam hareket halinde.
Let's give 'em hell.
Arkadaşlar evde çok ses var. O yüzden birazcık sesini açmak zorundayım. Arkadaşlar bu son oyun olsun.
They will pay in blood.
Evet arkadaşlar. Ee, yani yedinci sekizinci levellere kadar ulaşmayı bekliyordum. Ama bir işim çıktı. Ee, bir sonraki e, videolarımda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bu tür videoların devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara e, belirtebilirsiniz. Veya istediğiniz videolar da olursa yorumlara yazabilirsiniz. E, ben yani atmaya çalışırım. Lütfen e, yani istediğiniz videolar olsun ki e, çekebileyim. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.